350 ton saman kül oldu, tonlarca buğday kullanılamaz hale geldi. Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Koldere mahallesinde entegre bir tesiste saat 17.30 sıralarında saman ve buğday depolarının olduğu kısımda bir anda alevler yükseldi. Kısa sürede tesis duman altında kalırken olay yerine çok sayıda itfaiye, jandarma ve 112 ekibi sevk edildi. Uzun uğraşlar sonucunda kontrol altına alınan ve soğutma çalışmalarına başlanan yangında deponun çatısı ve duvarları da büyük zarar gördü. Saman kuru olduğu için itfaiye ekipleri olay yerine ulaşana kadar alevler her yeri kapladı. Yaklaşık 300-350 ton saman yandı. Tonlarca buğday da kullanılamaz hale geldi.
Birden alev alıyor. Fakat itfaiye gelince kadar saman kuru olduğu için söndürülmek zorlanıyor insanlar yani. 300-350 ton kadar saman olduğu söyleniyor. Sonunda artık tespit kurumu gelip herhalde bunu bilirler yani.